Herkese selamlar arkadaşlar. Dünyanın en iyi YouTube kanalına hoş geldiniz. Abart aynen. Abi dur kardeşim ya. Bir dur. Bir videoya girelim ya. Bir durun ya. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Hoş geldiniz tekrardan, onu bir söyleyeyim. Premium tedarik geldi. Böyle bir çevirmeler yapacağız. Ondan sonra kostümler alacağız. Buradaki dilek puanı 1K'ya ulaşacak. Mistik dilek kutusu çevireceğiz. Guni Legend alacağız. Aynen. Aynen, şu an el hareketini gördünüz. Evet. Öyle bir şeyler yapacağız. Burada da mağazadan artık bir hanabi kostümü mü alırız, bir Mia kostümü mü alırız, bir şeyler alacağız. Bakacağız yani duruma göre. Puanımız neyi gösterirse. Onun haricinde birazcık elmas takviyesi mi yapsak? Şimdi bak, elimi şıklatacağım. 28K elmas 38K olacak. Bak izle. Aynen de bu şekilde elmasımız geliyor arkadaşlar. 10K elmas. Temizinden kardeşim. El şıklatıyorsun elmas geliyor. El şıklatıyorsun elmas. Aynen. <laughs> Aynen. Neyse arkadaşlar, çevirmeye başlamadan bir beğeni hatırlatması yapalım. 100-150 beğeniyi görürsek okeydir. İzlenmeler birazcık düşüşte. Yani şu an ileri alıyorsunuz burayı, biliyorum. Tamam biliyorum ama işte şu an 10 saniye sonrasında görün diye. Atın arkadaşlar, beğeni önemli. Beğeni, abonelik, yorum, bunlar önemli. Teşekkürler şimdiden diyelim. Bir durun kardeşim, bir durun, bir durun. Oğlum animasyon atlamamışız da 50 puan geldi, artı 62 mi geldi? 50 artı 62 mi? Galiba. 635 oldu. 600 elmas verilir mi? Verilir. Bir tane daha koyduk. 50 150 geldi. 42 de öyle geldi. İyi, 800 yaptık. 999'da kaldı dilek puanı. Ay şansımı. Neyse, Allah'tan bunlar var. Buradan 10 tane geliyor mu? 4 tane gelmiş. Basalım, 50 geldi. Basalım, boş geldi. Basalım, 50. Basalım, boş. 930 puan oldu. Aslında bunu yani neye çevirebiliriz? Önce şunu bir açalım. Buradan sağlam bir kostüm bekliyorum bak. Bir kolektör. Bende olmayan. Jaw kolektör. Allah'ına kurban, bende yoktu bu. Yemin ederim bu kostüm çok güzel. Vallahi çok güzel. Vallahi çok güzel bu kostüm. Oğlum çok iyi oldu bu. Faşa da varmış da neyse. Şimdi buradan ne alabiliriz? Yani 930 puan var. Yani Hanabi'de kostümüm yok. Hanabi ne kadar meta olmasa da güzel kostümü olan bir ADC'm olsun istiyorum. İki tane kostüm alma şansımız var mı? 900 böyle 600 1200 falan yaparız. Yani gidip de market kostümü de almak istemiyorum. Gidip Angela'nın Venom'unu mu alayım yoksa Natalie mi alayım? Yok, gerek yok ya. Gelin biz Hanabi'yi alalım. Bu da sonuçta bir All Star kostümü. Güzel bir kostüm. Bu kostüm de bizde olmuş olsun. Bu puana da bakarız. Bu puana da bakarız. Duruma göre bir şeyler yaparız. Hemen bir maça geçelim.
Hemen maç oynayalım. Hanabi aldık. Belki Hanabi kostümü deneriz. Layla isteyen var. Belki Layla oynarız. Bakacağız yani duruma göre. Ama elmas harcama işi şu anlık bitti. 38K elmas hala duruyor. Burada da çekilişler yapıyoruz arkadaşlar. Yani açıklamadaki linkten Discord'a gelirseniz her şeyden haberdar olabilirsiniz. Gerek çekilişten, gerek videodan, gerek yayından her şeyden haberdar olabiliyorsunuz. Maça başlayayım, buradayım, geliyorum. Selamlar arkadaşlar, maçımıza başladık. Lunox aldım. Maymunlarla Mücadele Derneği Başkanı Izzy olarak aynen karşınızdayım arkadaşlar. Lunox aldım ya. <clears throat> Bir zamanlar oynardık, artık oynamıyorduk dedim yani. Alalım be kardeşim. Birazcık da oynayalım şu çarı. Şu çarı unutmayın dedim ya. Birazcık görün istedim yani. Bir Lunox'u da bir tadın istedim. Ah eski Lunox olsaydı.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Ah eski Lunox olsaydı neler yapardım neler. Şimdi işte birazcık bittik.
Отличная игра!
Biraz daha çürük bir Lunox var yani.
Отличная игра! Отличная игра! Задайте им жару! Отличная игра!
Size bunları dinletmek istemiyorum.
Все отряды отправлены!
Kim atarsa susturacağım. Sadece beni dinleyin yani.
Небесная богиня и говорила сердца этого мира.
Oyun seslerini duyun. Bu aptalları duymayın. Yine yardım edelim. Ondan sonra midi itelim diyeceğim de sen ne yapıyorsun sen? Sen bir flash at ya. Sen flash at ya. Sen flash at flash.
Узрите силу богини!
Sen minyon mu alıyorsun sen? Şunları itelim. Akdeniz de bizde sanırsam. Akdeniz'i de alalım.
Я приняла вечный муть.
Gelecek mi buraya Franco?
Божественный прилив!
Tutup flash atabilir aslında. Ama yapmadı. Bunun da mana çok çabuk bitiyormuş lan.
Солнечный импульс!
Ne zamandır da oynamıyordum bunu. Pek pratiğim yok yani. Çok mu çıkılıyor buna ilk item? Tamam, ben aldım onu, güzel.
Сияй ради жизни!
Zaman kaybetmiş oldu. Artı ben de mana yenilemiş oldum. Attın ona Q'yu kardeşim. Kestin onu kardeşim, aferin.
Славное приключение!
Kestik bunu.
Лунный удар!
Güzel.
Двойное убийство!
Mid'den bir tık geri kaldık diyeceğim de sıkıntı yok ya. 4 olduktan sonra pek de problem yaşamayız yani. Bekledi de bekledi. Buradan canımızı yeniler miyiz? Yenileriz. Buradan cana yenileriz.
Сияй ради жизни!
Tamam 4 level de yaptık. Oranın görüşü yok FR. Kufra. FR nerede FR?
Злу не уйти от меня!
Franco çok önde kalıyor ya. Franco önde kalıyor birazcık.
Я чиста.
Franco'dan yemlenirsek iyi.
Солнечный импульс!
Görüş alalım bakalım. Bota mı oynasak yoksa kaplumbağaya mı oynarlar bunlar? Ultimiz 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye.
Что у меня останется, если солнечный ворон улетит, а драконий пар уплывет?
Şöyle şuraya bir girelim. Ben şöyle bir tarayayım şunu.
Меня!
Tamam aldık bunu da. Nice. Güzel hocam. Güzel hocam. Şimdi gold lane'e bir rotasyon. Bak hemen seri, hızlı. Aktif olarak oynuyorsun kardeşim.
Если бы я только могла обернуть время и избавить злу не уйти от меня!
Tuttu mu birini? Tuttu. Şöyle Clint'in üstündeyim. Clint öldü. Bu da öldü.
Не.
3-0 olduk. Yani şu saatten sonra atladığıma böyle 1 mi vururum, 2 mi vururum yoksa affeder miyim, affetmez miyim bilmiyorum. Yani hele ki item bittikten sonra bekle beni kardeşim. Şöyle Clint'in önünü kessek aslında. Franco burada mıdır? Ya tam zamanında geldim ya geç kaldım, geç kaldım.
Жизнь процветание.
Geç de kalmadım aslında. Pek de geç kalmış sayılmam.
Злу не уйти от меня! Удивительное создание.
Güzel, orayı da kestik. Tekrardan mid'e de döndük. Şurada Franco var. Güzel.
Дом еще стоит, но семьи в нем уже нет.
Biraz daha çalışman lazım. Yani biliyorsun eksiklerim var. Farkındasın sen de. Eksiklerin olduğunu farkındasın sen de. Atlasan onun üstüne keseriz onu.
Солнце дарует мне силу.
Nova çok geriden oynayacak.
Злу не уйти от меня!
Önünde bekleyeceğim. Almasın farmı. Biraz daha zaman kaybetmiş olsun diyeceğim de. Bunlar geldi bu sefer. Daha da oynuyorlar. Bence yanlış yaptılar. Neden mi yanlış? Jungle benle zaman kaybetti. Bak hala benle zaman kaybediyor. Benle zaman kaybediyor ve bu sefer de takım arkadaşları eksik kalıyor. Altta ve üstte olsun eksik kalıyorlar. Beni de kesemediler. Hani kesseler yine diyeceğim ki tamam bana oynadılar. Ha, onlar da beni kes diyeceğim, onu da yapamadılar. Ya birazcık risk ama sonuç olarak işe yaradı.
Союзник убил черепаху!
Geldim.
Злу не уйти от меня.
O kill de bende. Harika kardeşim. O da öldü. Öldü öldü öldü.
Сила солнечного ворона!
Bırakmaz. Bırakmaz. Midi açar mıyız?
Ваша команда уничтожила
Açamadık. Şöyle red tarafından oyun diyecektim de kral sal beni sal.
Враг убит от меня.
Vallahi Yuzonga'yı unuttuk ha. <laughs> Yuzong'u görmedik ki oyunda. Unuttuk adamı. Şöyle midden can yenilemem lazım da. Görüşü olduğu için buraya deneyecek. Aynen öyle.
Иногда мне любопытно. Сила солнечного
Basmasam ölecektim muhtemelen. Buraya bir yardım lazım ya. Ulti flash falan atabilir. Tamam, sıkıntı yok.
Божественный прилив!
Şuradan da bir tık can çalayım. O canları sen al, sen al. Manası da az bunun. Tamam, denedik kancasını. Kufra atladın hocam. Görüş aldıysan atla direkt. Görüş yok. Bota yürüdü muhtemelen. Bunu da çıktık. Bir tane de kutsal aldık mı var ya. Vurduğuma tek.
Злу не уйти, сила солнечного ворона!
Ne yaptın lan sen? Çık oğlum çık.
Возвращайся обратно.
Bunu indirdik aşağı.
Земля чиста.
Oradan çıkma şansları sıfır. Kapat orayı arkadan. Çıkma şansları sıfır.
Злу не уйти от
Onun da çıkma şansı sıfır. Gel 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 oyna gel.
Сила солнечного ворона!
Sen buradan çık, ben bırakıyorum oyunu.
Уничтожила башню! Мега-убийство!
Beni kestin mi? Kesti ya. Ha, çözemedi lan, pasif çalıştırmadı.
Отличная игра!
Çok kötü oynuyorsunuz. Vallahi diyorum çok kötü oynuyorsunuz ya. Az önce bir maç kazandılar. Hemen böyle bir toksikleşmeler bir şeyler falan. Yani bir maç kazandım, bir maç ve kötü de oynamadım yani. Hani beni kesmedi. Beni kesmedi. Bak illa diyor ki oğlum Lunox al diyor, böyle kafama atla diyor ya. Kafama bir tane vur diyor böyle benim. Kafama bir tane vur diyor. Beni rezil et diyor. Ele güne rezil et beni. İlle bunu istiyor yani.
Я долго.
Al diyor Lunox'u bana bunlardan yap diyor. Bana bunlardan yap diyor. Lunox'la diyor bana böyle oyna diyor. Bana sert oyna diyor. Ben arsızım diyor. Ben arsızım diyor. Ben akıllanmıyorum diyor ben.
Я снова.
Akıllanmıyorum. Dayak arsızıyım ben diyor. Akıllanmıyorum diyor böyle. <laughs> Tam bir geri zekalı, tam bir velet ya. Yenince totosu kalkıyor. Yenilince de böyle hani şey oluyor. Zoruna gidiyor ama böyleler işte, ne yapalım. Biz de bunlarla uğraşıyoruz. Görüyorsunuz işte. Maymunlarla Mücadele Derneği. Başkan olarak da ben varım, evet.
Я возродилась вновь.
Kutsalı da çıkalım, güzel hasarlar atarız ya. Bir tane de adalet. Çünkü maymun tank kasıyor. Keser misin orayı? Bravo kardeşim. Bravo. Şuradan görüş vermeden girer isek. Şuradan adam görürsek yamultur muyuz? Çekerse sıkıntı. Bir tane daha atayım. Güzel. Kill bende.
Земля чиста.
Açar mıyız mid kuleyi? Açarız ya.
Я буду чтить эту жизнь до самого конца.
Üst 2'ye açalım. Üst 2. <clears throat> Bottan inhi sıkıntı ama üst 2'ye açarız.
Божественный прилив!
Bravo. Bravo kardeşim. Helal.
Дом еще стоит, но семьи в нем уже нет.
Bastım mı sarıya? Basabildim de bunun ultisi var mı?
Злу не уйти от меня!
Kapattık burayı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Fazla kolay oldu ya. Ananı avradı, öldük lan. <laughs> Avans bunlar hep avans. Şimdi rakibi hemen böyle ezersek ne olur? Oyunu bırakabilirler. Biz bu oyunun içerik üreticisiyiz. Yani bu oyunun devam etmesi lazım. Yani böyle kill verelim ki hani şey yapmasınlar. Oyundan çok fazla soğuyup bırakmasınlar. Yani düşünsene oyunu kimse oynamıyor ama sen oyunun videosunu çekiyorsun. Öyle bir şey olur mu? Olmaz tabii ki de. O yüzden adamların oyun oynaması lazım. Oyundan soğutmamak lazım. Böyle killer vermek adamları oyuna bağlar. Yani oyun oynasınlar. Oyunu silmesinler. O yüzden böyle killer verin arkadaşlar.
Никогда не
Kimsenin oynamadığı oyunda video çekmenin mantığı da yok. Böyle killer veriyoruz ki hani soğumasınlar çok fazla oyundan. Yani bunun sebebi bu. Tamam, avans işte şey. Avans olarak eşantiyon. Öyle komisyon olarak böyle kill veriyoruz adamlara. Tamam hani sen bana video çektirdin maymunluk yaparak, ben de sana böyle bir kill vereyim işte. Böyle bu kadar. Basitti, kolaydı. Güzel bir maç. Lunox'ta görmüş oldunuz. Eski Lunox'umu görseniz ağzınız açık kalırdı ama şimdi biraz daha bitirdiler Lunox'u ya. Şimdi gerçekten biraz daha bitirdiler Lunox'u. Go next. Bir dahaki maça geçeyim. Buradayım tekrardan arkadaşlar. Geleceğim. Maçtan selamlar arkadaşlar. Hanabi aldık. ADC yani kostümü denemeden videoyu kapatmak olur mu? Olmazdı kardeşim. Yani yakışır mı bizim gibi delikanlıya? Bu arada muazzam bir pikimiz var.
Gerçekten muazzam bir pikimiz var. XP Hilda Xborg'un karşısına. Karşıda da Saflı Digi var. <laughs> Digi'nin <laughs> ultiyi daha icat edilmeden önce Digi'ler. <laughs> Saflaştırlı Digi. Yemin ederim oyun komedi ya. Vallahi billahi komedi ya. Bu adam nasıl duracak oğlum <laughs> karşısında ama.
Я всегда вижу далекий берег, где бы ни был.
Allah Allah. Neyse biz kostüme bakalım. Biz kostüme bakalım. Şöyle W atalım kardeşim. O normal. Pek de bir olayı yok yani kostümün. Oğlum kesti lan Hilda. Oğlum adamsın lan sen.
Я завершу до луны.
Oğlum sen harbi adamsın lan. Bunu kestik mi? Bunu kesemeyiz. Bunu keseriz.
Я цвету!
Onun olan kesin olan. O adam biz nasıl kesemiyoruz ya? O adam nasıl ölmüyor aga?
Разрывая души!
Saf bastı. <laughs>
Я цвету!
O Clint'in ölmesi lazımdı. Nolan arkadaydı. Hocam onu niye görmedi ki? Minyondan böyle sektireyim adamı vurayım dedim. O da mı gitmedi acaba? Allah Allah. Clint'in ölmesi lazımdı. Ölseydi çok çok geri düşecekti. Ben bir tane kill almış olacaktım. Adam şu an 700 gold'da, ben de 1K gold'da olacaktım. Hatta 1050 gold'um falan olacaktı. Geliyorum. Geliyorum. Şöyle bir de bir hareket hızı alayım. Daha erken geleyim.
Я цвету!
Aman kardeşim iyisin sen. İyisin sen. Teşekkürler, teşekkürler. Kilonda kaldı ama bize de 120 gold verdi yani. İyidir. Hoştur. Güzel, güzel. Buraya gelmiyorlar. Biz şöyle kuleyi birazcık tıngırdatalım ya. Hanabi özüne bakılacak olursa birazcık kötü bir kahraman ama late canavarı diyebiliriz. Yani late'de gerçekten güzel bir hasarı var. Hele ki yanlarda böyle minyon, kule falan bir şey varsa canavar gerçekten güzel eritiyor. Gerçekten ikisine böyle çarptıra çarptıra güzel güzel eritiyor. Öyle güzel bir hasarı var. Ama metada yeri var mı? Yok kardeşim. Yani bunu gidip turnuva maçında alıp da oynarsan iş yapmaz. Yapmayacaktır. Yani yapmamalı. Hanabi'yi de metaya sokmayın. Bokunu çıkartmayın şu metanın yani. Maşa'yı metaya sokmayın. Hanabi'yi de sokmayın kardeşim. Ama baktığın zaman vuruyor muyuz? Vuruyoruz. Vuruyoruz. Yani özünde vuruyor çar.
Словно
Özünde vuruyor. Ölüyor da. Oğlum keşke minyon alsaydık ya. Adam bombaları biriktirmiş buraya. Yaptığını ayıp senin ama şimdi ki yaptın. Gerçekten bak. Gerçekten ayıp. AP kasıyorsun değil mi? Aynen AP kasıyor. Bakayım büyücü amblem falan mı girmiş? Büyücü amblem girmiş. İstik. Aynen kardeşim.
Yeni meta. Digi AP kasıyorsun. ADC'nin kule altını bombalıyorsun. ADC'nin canını azalttırıyorsun. Ondan sonra ki bu kadar. Basit. Free maç. Yapabilirsiniz bu arada. Deneyebilirsiniz bunu. Gerçekten güçlü oluyor. Ben de yapıyorum bazen.
Только ночами валы тень.
Bazen dediğim ayda bir. İlaç niyetine geliyor. Güzel oluyor yani.
Я цвету!
Tamam kral, ben aldım burayı. Abi şuna son vuruş yapıyorsunuz da hani şey için mi yapıyorlar acaba?
Одно из моих любимых.
Hani zaten alamayacağım düşen altınları da bari son vuruş altınını alayım muhabbeti mi yapıyorlar acaba? Hani alamayacaksan vurma. Gerek yok. Zırh botun büyü direnci mi? Zırh botu. Clint var, Granger var, X-Borg var. Ama vuruyorsun be hocam. Ben vuruyor muyum sana? Bak ben minyonumdayım.
Разрывая души!
Şöyle bir tane vursam. Ah be.
Цвету!
Aman be. Şuradan yakalar mıyım seni? Vallahi ana yakaladım, yakalayamadım. O da tutmadı. Bir tane skill tutmadı. Çık buradan.
Без колебаний!
Yeme ha. Görüş veriyor Clint. Novaria atacak. Skill atacak.
Ощути остроту лезвий!
Üçüncü item Midas almam yok mu peki? Bence var.
Разрывая души!
Burası 3. Novaria da var. Digi de var.
Я цвету!
Hayırlı işler kardeşim. Şöyle bir arkalar mıyız bunları?
Хиганбана никогда не увянет.
Abi ulti tutmuyor benim ya. Benim ulti büzük kaldı. Abi bu niye tutmuyor lan?
Цвету!
Minyon almasın bari.
Ночь — лучшее прикрытие.
Hanabi oynarken de bak ciddiyim. Benim ulti tutmuyor Hanabi'deyken. Ulti tutturmamda birazcık sıkıntı var Hanabi'de.
Никто не знает, что луна смотрит в ответ.
Şöyle kuleden, minyondan sektire sektire. Aegis'imi kullanır mıyım sana sanmam. Şöyle Q basarım çıkarım stun yemeden. Güzel. Hoca şimdi ne yapacağız? Bunlar 2. Şunu yer misin? Yemezsin. Şuraya gizli gizli girsem. Clint beni görmedin kardeşim sen.
Быть просто быстрым недостаточно для ниндзя.
Ama alacağım bu farmı.
Kuleyi indirsem. Nolan da burada. Güzel. Aegis'e gerek bile yokmuş da yani bir kırık bir hasar attı ya, ondan birazcık tırstım, o yüzden bastım. Şu itemi de bir alalım hızlısından. Onunla mı kesti? Onunla kesti.
Умиротворение только начало алой тени.
Ufaktan da bir can çalmam var. Şu midden de bir canımızı yenilersek iyi olacak. Yani bir de vuruşları sektiği için gerçekten güzel de can çalıyor. Moskov gibi. Hani vuruyorsun arkadakine sekiyor. Daha fazla can çalıyor ya. Bunda da aynı muhabbet var yani. Güzel bir şekilde can çalabiliyor kahraman. Ama meta değil yani. Böyle övüyorum diye de. Oo kanka oynayalım falan yapmayın oğlum. Hanabi de oynamayın. Bakmayın trollünü alıyoruz yani. Hay ultime şimdi.
Никогда не подводит.
Bana bir Midas versene ya. Çok toksik oluyor bunda Midas bak. Güzel. Bota bir gidelim. Bottan kule açmamışız daha. 6200 farm var. Şöyle bir hasar test yapmak istiyorum. Şuna bakın nasıl vuracağım. Çok kalkanım var hoca. Bu sefer yedin. Kuleden sekiyorsun şu an. Ama ölmüyorsun. Can çalmam lazım. Bizimki kesti orayı, çok iyi. Adam üstüne Q bastı. Mantıklı. Selena üstüne gelecek diye mantıklı yani. <laughs> Ne yaptın lan sen? Büyü yaptım. Oğlum çok vuruyor lan.
Ночь — лучшее прикрытие.
Ölsün bari birisi. Topla orayı. Yakma ölür mü? Öldü vallahi öldü. <clears throat> Burada aslında hasar göstermek için daldım. Neden daldım? Ben normalde oraya dalmazdım. Kalkanımı bastım, Q'mu bastım, açtım gollarımı, gel kardeşim dedim. Bastım ultiyi, W, bodoslama vurdum. Yaptığım hiçbir şey yok. Birazcık göstermek istedim yani kahramanın olayını, muhabbetini. Hani olayı bu yani. Ya kasılmış olsa belki keserdi ama orada da güzel hasar attık yani. İkisi yan yana olduğu için. Sektire sektire güzel hasar atıyor, vuruyor.
Güzel yani.
Нет времени любоваться.
Ama oynamayın. Güzel çar ama oynamayın.
Я цвету!
Bu arada kostüm de böyle Moskova kadar şey değil, ihtişamlı bir kostüm değil yani. Hani Moskova böyle hani ulan alınır bu kostüm muhabbetiydi ama o da All Star kostümü, bu da All Star kostümü ama Moskova kadar değil.
Его намерение.
Yani o kadar da bir esprisi yok yani bu kostümün bence. Hani Hanabi'ye nasıl bir efekt yapabilirler diyeceğim de. Süre sınırlı çark epi var Hanabi'nin. Bu mesela mükemmel bir kostüm. Çar kırıcı değil, hasarlayıcı bir kahraman. Yani böyle son vuruş atmakta zorlanan bir kahraman. Çünkü rakip canı azalınca doğal olarak kaçıyor ya hani böyle mal değilse kaçıyor ya. O yüzden son vuruş genelde gelmiyor. Ama şöyle minyondan sektire sektire arkada böyle hasarlama muhabbetini güzel yapıyor yani.
Разрывая души! Это никогда не подводит.
Altın asa da çıktıktan sonra çok rahat keseceğiz. Çok daha fazla hasar atacağız. Altın asa zaten bunun banko item diyebilirim size. Banko item. Ama early'den de alınmıyor. Yani bence alınmıyor.
Ночь — лучшее прикрытие.
Kimse yok burada. Çıkmam lazım. Altın asa olsa çok daha seri vuracak çar. Bir tane de zırt delme koyacağız da Midas'ı satmak gerekecek.
Видит ли он ту же луну, что и я? Я цвету! Разрывая души!
Vallahi pek fazla fight muhabbeti dönmedi de Char'ın olayı da bu zaten. <laughs> Minyona vuruyorsun, kuleye vuruyorsun, minyondan sektiriyorsun rakibi falan. Hani rakip de şey biraz uzakçı. Yani pek savaşçı kahramanları yok. Hani savaşçı kahraman falan olsaydı ormanda Baras tarzı bir şey. Standardın adama vururken arkada ölürdü millet mesela. Öyle bir muhabbet olurdu. Ama yani adamların mid no var ya çok menzilli. Ondan sonra kim var başka? ADC Granger menzilli. Ne bileyim Digi var, tankları yok. Hani tank olsa yine tanka vurursun arkadan sektirirsin. Öyle bir muhabbet var ama o da yok. Böyle olunca haliyle bu şekilde maç bitiyor yani.
Hani böyle daha tankımsı çarlar olduğu zaman daha güzel, daha seri, daha böyle keyifli bir maç çıkabilirdi ama Hanabi ile de ne yapacaksın kardeşim? Bir maç daha Hanabi alır mıyım? Almam. Kostümü gördüm. Tamam yeter bu kadar. Ya belki ileride Hanabi'yi metaya sokarlar, o zaman deneyebiliriz ama şu an bence yeterli. Tadında diyelim yani. Bir de Layla mı oynarız? Ne yaparız artık bilmiyorum da bir maç daha ekleriz arkadaşlar. Eklemeye de biliriz. Hatta kısa video yapalım. Bugün geç kaldık zaten. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.